Teslimiyet Kur'an ve sünnet-i seniyeye tabi olmaktır. Din Kur'an ve sünnet üzerine kuruludur. Kur'an ve sünnet üzerine kurulu olunca din bu manada ilk önce herkes Kur'an ve sünnete tabi olur. Tabi Sufilerde bu böyle çok konuşulan bir şeydir. Hani üstada teslimiyeti çok konuşurlar. Bu Kur'an sünnet dairesinde olduğu müddetçe bir sıkıntı yoktur. Ama bu Kur'an ve sünnetin dışına çıkıyorsa onda hikmet aramayız biz. O yüzden teslimiyetin Kur'an'a, sünnete, imamların içtihatlarına, aynı zamanda da kendi dairemizde sufilik olarak üstadımıza teslimiyeti vardır. Ama bu üstada olan teslimiyet Kur'an ve sünnetin içerisinde olduğu müddetçe, ilk sufilerin yolunda olduğu müddetçe doğrudur. Eğer böyle değil ise o zaman biz bu noktada o teslimiyeti doğru görmeyiz. Bazen zaman zaman bir kısım kendisini sufi veya tarikat ehli olarak nitelendirenler buna dikkat etmemişler. Buna dikkat etmeyince de ne yazık ki yola taş attırmışlar, yola laf söyletmişler.